Senden sonra 1. Bölüm fragman analiz müdür şimdi birinciliği kazanan ve bu başarısı üstüne üniversitenin ona altın madalya verdiği Ayşe Sadi'yi çağırmak istiyorum diyecektir. Ayşe kuzenine şimdi iyi bir işinin olduğunu söyleyecektir. Kuzeni ise teyzemin şimdi ne itirazı var diye soracaktır. Ayşe hiçbir itirazı olmadığını söyleyecek, ne de beni seninle evlendirmeyi reddediyor diyecektir. Kuzeni ise reddetmedi ama gelecek haftaya gelecek aya gibi bahaneler üretiyor, daha ne kadar erteleyecek diyecektir. Ayşe Talal'dan bunu anlayışla karşılamasını bekleyecektir. Bizim şartlarımız ve durumlarımız yüzünden çaresiz durumda annem sadece seninle evlenmem için zaman istiyor, belki bir çözüm yolu bulur diyecektir. Bana biliyor musun beklemek hiçbir şeye çözüm değil diyecektir. Annem senin yanına gelmekten yoruldu diye sitem edecektir. Ve şimdi tekrar senin evini ziyaret etmesini istediğimde Ayşe ise, eğer kendini kötü hissediyorsan, o sinirleniyorsa, onun vasiyetine göre biriyle evlen hiçbir şey söylemeyeceğim diye kabullenecektir. Ayşe'ye bensiz yaşayabilecek misin diye soracaktır. Ayşe ise bunu ne zaman düşünsem korkuyorum, kalbim atıyor diyecektir. Ayşe'den bir kez olsun ailen yerine bizi düşün diye bir istekte bulunacaktır. Geleceğimizi düşün diyecektir. Ben ve aşkım senin için önemli değil mi diyecektir. Ayşe ise senin sevgin benim için en önemli şey diyecektir. Talal ise teyzemi ikna etmeye çalış diyerek konuşmasına devam edecektir. Ayşe de inan bana Talal o bizi ayırmak istemiyor diyecektir. Bana bak teyze senin oğlu değil kızı olduğunu kabul etmeli diyecektir. Ve sen onun için bir ömür boyu çalışamazsın diyecektir. Ayşe Talal acı sözleri o kadar kolay söyledin ki diyecektir. Bano'ya gerçeğin bu olduğunu söylerken Ayşe ise beklemekten yoruldun değil mi diyecektir. Bano ise seni hayatım boyunca bekleyebilirim ama annem önce evlenmemi istiyor diyecektir. Sen söyle annemin büyük oğul isteğine saygı duymayacak mıyım diyecektir. Ayşe ise bu sefer annem evet diyecek sana söz veriyorum diye biraz daha beklemesini söyleyecektir.
Basit Karen babam iyi mi diye soracaktır. Karen ise evet efendim diyecektir. Yemeğini yedi mi, ilaç verdiniz mi diye soracaktır. Efendim aslında onunla konuşmalısınız deyince Basit babasının yanına gidecek, senin neyin var çok endişelendim diyerek hüznünü belirtecektir. Babası Basit'e seni buraya çağırmamın nedeni bu değil diyecektir. Onun buraya gelme nedeni bu değil. Basit babasına Sadiya'yı ne için aradın diye soracaktır. Onun bize yaptıklarını unuttun mu diyecektir. Canım hayatımın kalan son günlerini tüm hatalarımı unutarak geçirmek istiyorum diyecektir. Ama artık ona bu evde yer yoktur diyecektir. Ve ne de hayatımıza geri dönmesini istiyorum babası Basit bunu hep istemiştim, şu anda evimizde birlikte yaşıyoruz diyecektir. Ailenin tamamını görmek istediğini söyleyecektir. Basit babasına hangi aileden bahsediyorsun diyecektir. Ailemizin asla tamamlanamayacağını unuttun mu baba diyecektir. Onu hiç göremediğini özellikle senin etrafında diyerek baba onun geri dönmesini iste diyecektir. Babası ise canım o benim ısrarım üzerine geldi diyecektir. Basit'e annesini affetmesini söyleyecektir. Basit ise onu affedeceğim öyle mi, sen onu affedebilirsin diyecektir. Ama beni değil canım, seni tek başına yaşarken göremiyorum, bu son dileğimdir diye barışmasını şart koşacaktır. Basit babasına lütfen böyle şeylerden bahsetmeyi bırak, sana bir şey olmayacak diye güzel konuşmasını isteyecektir. Doktor Şob ile konuştum ve bana biraz ümit verdi, yarın Amerika'ya gideceklerinin haberini verecektir. Babası ise canım en son doktorlar bana cevap vermişti diyecektir. Beni böyle bırakmanı göremiyorum diyecektir. Son nefesine kadar savaşacağının sözünü verecektir. Oğlundan cesur olmasını isteyecektir. Bu koşullarla cesurca mücadele etmelisin diyecektir. Ve cesur bir insan her zaman affedici olur diyecektir. Benim için anneni affeder misin diyecektir. Çalışanı Bay Basit aslında Bay İmtiyaz taziye için burada diye haber verecektir. Arkadaşı ise bu haberi aldığında Pakistan'da olmadığını ve çok üzüldüğünü söyleyecektir. Salman çok anlayışlı biriydi diye ondan güzel bahsedecektir. Karısı ise ona seni küçük kardeşi olarak görüyordu diye konuşacaktır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.